Bugün 20 Kasım 2025 Perşembe. Güzeli birazdan Kayagil'e götüreceğiz. Bir devrin daha sonuna geldik.
Ulan sonra ineğim de herhalde takıl kızım. Geliyorum bir yere tane çocuklar, bir tane bir kızım. Evde kızım, orada da evde kızım, orada evde bana sokmasın yani kızım.
Of.
Hiç sokmasın kızım.
Of anne.
Haydi öpüşelim git. Haydi kızım, hayali takma kızım, haydi.
Hadi bakalım, Allah hayırlı uğurlu olsun. Her iki taraf.
Çık kızım.
Hadi güzelim, görüşürüz, kendine iyi bak.
Aleykümselam anne.
Haydi kızım haydi. Ho.
İnekleri giderken görürsem çok kötü oluyor. Kendi evimde götürdüm. Ondan sonra benim elime nasip oldu. Gel, gel kızım gel. Gel kızım gel.
Hadi. Ho ho.
Gel kızım gel. Gel. Güzel gel. Gel hele gel bir tanem gel. Çiçek atayım gelmiyor. Çiçek bunu yine gideceğiz bu gece. Sen tut bacı git anne. Sen de git arkadaş. Sen de gene görsün de gel.
Haydi kızım, haydi. Hadi kızım.
Gel kızım gel. Güzel.
Haydi.
Gel. Gel gel al bacı.
Haydi.
Çiçek atayım gelmez ki bu. Gel annem gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel.
Yani çok enteresan bir his. Ben bu kadar üzülmem diyordum ama gene de bayağı üzüldüm. Maalesef bu hayat işte hayat. Bu hayata fazla böyle inanmamak lazım, güvenmemek lazım. Her şeyin bir sonu var. Her şeyin bir ömrü var. Her şeyin bir bitişi var.
Haydi selam sana. Haydi.
Sen gibi sarılmadı ışığımız sönmeden geldiğim Kalbimde kırılmadı, kuşu şarkıdan yorulmadı. Bana kimse sen gibi sarılmadı.
Deniz.
Işığımı sönmeden.
Hadi şimdi zincirlim de var getiriyorum.
Hadi kızım yerin hayırlı olsun annem.
Şimdi onlar alıp da alamam diye verdim bunlar. Onlar öyle geldiler ki.